Merhaba arkadaşlar, yirmi iki Nisan Cuma günü Bursa yarış programı ile birlikteyiz. Bursa'da kalabalık bir yarış var. Ee, saat bir buçukta başlayıp akşam saat altıda bitecek yarışlar. Dolayısıyla iki altılı ganyan oynanabilecek. İlk altılı ganyan e, birinci koşuyla saat on üç otuzda, ikinci altılı ganyanda beşinci koşuyla saat on beş otuzda start alacak. Birinci koşuya baktığımızda bin üç yüz metre çim pistte üç yaşlı İngiliz atları, handikap on dört koşu ve dokuz at yarışa kayıtlı. Öncelikle Cemal Paso idaresindeki bir numaralı Tangül Hanım yarışı kazanmaya yakın e, safkandır. E, rakip olarak önereceğim safkanda üç numaralı e, Towers Victory Mahmut Turan'la e, ve Eren Kadirler'le de altı numaralı e, Mittel Mir e, yine bir numaranın e, sert rakibi olacaktır. Birinci koşu bir, üç ve altı arasında geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Bursa'da ikinci koşuya geldiğimizde bin üç yüz metre kum pistte koşulacak üç yaşlı İngilizlerin meydandan çıkma yarışı olacak. Burada da on iki safkan yarışa kayıtlı. altı numaralı Kuytucaklı ile on numaralı True Black yarışa ekürü olarak katılacak. Ee, ve burada tek olarak önereceğim safkan Kadir Tokaçoğlu idaresinde altı numaralı Kuytucaklı olacak. yüz gündür koşmuyor olsa da e, hazırlıkları iyi. E, Sayın Baran Cemiloğlu'nun e, safkanı, ekürü avantajı da var. Yarışı kazanıp meydandan çıkmasını bekliyorum. Tek olarak öner- öneriyorum altı numaralı Kuytucaklı'yı. E, burada tabela bahis, e, sıralı beşli bahis var ve üçlü bahis var. E, yanına e, sekiz numaralı Lunar Curvy yeni sahiplerinde ilk kez sahaya çıkacak. E, kesinlikle yazmanızı öneririm bahis kuponlarınıza. Beşli bahis özellikle. Sonra on iki numaralı e, Whisper Wind ilk kez e, koşacak. Bu koşuyla yarış hayatına başlıyor. Kurtel safkanı, ayaklarının düz basmasını temenni ediyoruz. E, ve sonra dört numaralı Füzyon tabii her yarışı tabelada. E, yine e, muhtemelen tabelaya girecektir. Belki de yarışı da kazanabilir tabii. E, bana göre altı numaralı Kuytucaklı yarışı, yarışı kazanacaktır. Üçüncü koşuda yine çim pistte iki bin metre mesafede üç yaşlı İngiliz atları şartlı dört koşusu. altı safkan yarışa kayıtlı. üçü tercihli start e, istemiş. King of Hakem, e, Şen Akyüz ve Magic Spear e, tercihli starttan çıkacaklar. Ve burada üç ismi de ayırmadan yazmanızı öneririm. Bir numaralı Cafer Bey tabi e, handikap olarak da performans olarak da rakiplerinin bir tık önünde. E, ama e, zor kazanan bir safkan. E, Burada altı numaralı Magic Spear Mustafa Çiçek ile bir numarayı zorlayabilir. Ve starttan iyi bir çıkış yapması halinde iki numaralı King of Hakem de buranın sürprizini yapabilir. bir, altı ve iki burada önereceğim safkanlar olacak arkadaşlar. Bursa'da dördüncü koşu yedili plasenin de ilk ayağı olacak. üç yaşlı İngiliz kısrakları bin üç yüz metre kum pistte koşacaklar. Maiden bir koşu. dört numaralı Kaptan Suat ile dokuz numaralı Rüzgar Emre Eküri, on numaralı Starlight Walk ve on bir numaralı Sweet Glory de eküri olarak yarışa katılacaklar. Ben burada ekürülerden on bir numaralı Sweet Glory ile başlamak istiyorum. elli üç gün önce bir kere koştu, derecesiz kaldı ki o yarışta e, yarışa adapte olamadı. Starttan e, geç çıktı. Yarışa da adapte olamayınca pek bir varlık gösteremedi. Bugün e, ekürü avantajıyla benim öncelikli önereceğim e, kısraklar olacak. E, rakip olarak da bir numaralı Havin Sorya tabii son beş yarışı ikincilik. Bugün de e, ikinci mi olacak acaba diye e, bakalım meydandan çıkabilecek mi? E, ve e, sürprizler önereceğim ki idman pistinde en çok beğendiğim safkanlardan biri. Diğer ekürülerden e, dört numaralı Kaptan Suat Onur Atmaca ile e, buranın sürprizini yapabilir. Dediğim gibi idman pistinde e, dereceli işlerle hazırlandı. Onun da elli üç gün e, arası var. E, hazırlıkları iyi. Onu da kuponlara bulunduralım arkadaşlar. Sıralamam on bir, bir ve dört olacak dördüncü koşuda. Bursa'da ikinci altılı ganyan beşinci koşuyla saat on beş otuzda start alıyor. dört yaşlı İngiliz atları bin beş yüz metrede e, koşacaklar. bin beş yüz metre çim pistte ve handikap on altı koşu e, ve on yedi e, at yarışa kayıtlı. E, ben beş isim değerlendirmemi aldım. İlki Nevzat Avcı idaresindeki iki numaralı The Rebel Knight e, benim öncelikle safkanımdır. E, sonra dört numaralı Melina Hanım, e, yedi numaralı Zillion Sun, altı numaralı Sweeps ve altmış üç kiloda olsa bir numaralı Heroes e, önereceğim safkanlar olacak ki Heroes daha önce de bu kilolarda koştu. altmış üç kiloda iki sefer koşup ikisinde de ikinci kalmıştı çim pistte. Bugün için de yine iyi koşmasını bekliyorum ki son iki yarışında formu üst düzeyde. Dolayısıyla onu da yazmak lazım. Sıralamam iki, dört, yedi, altı ve bir olacak ikinci altılı ganyanın ilk ayağında.
Altıncı koşu gününde en kalabalık yarışı, yirmi at yarışa kayıtlı. dört yaşlı e, Arap atları bin üç yüz metre çim pistte koşacaklar. Handikap on dört koşu. Öncelikli önereceğim safkan sekiz numaralı Kırat Bey olacak, Halil Altın idaresinde. Sonra on bir numaralı e, Sökmezhan, e, Muhammed Mirbilgin idaresinde. dört numaralı Gül Nisacan, Mahmut Turan idaresinde ve son olarak bir numaralı e, Nevin Bal, Eren e, Kadirler idaresinde. E, yarışın bu dört isim arasında geçmesini bekliyorum ki bir numaraya baktığımızda özellikle e, çim pistte e, daha önce de koşup e, iki sefer kazandı ki zaten e, toplamda iki sefer e, kazanmışlığı var bir numaranın. İkisinde çim pistte. E, dolayısıyla burada sıralamam sekiz, on bir, dört ve bir olacak arkadaşlar. Yedinci koşu dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının iki bin iki yüz metre çim pistte koşacakları şartlı dört koşu. on sekiz e, safkan yarışa kayıtlı. üç numaralı Özgür Fatih ile dokuz numaralı Yahya Beygül'ü ekürü olarak yarışa katılacak. E, Acı Dilli Fatih tabii biraz önde rakiplerinden ama on sekizinci starttan, en dış starttan yarışa başlayacak. E, çok da kalabalık yarış, her an bir aksilik, bir şanssızlık olabilir. E, ben dört atla burayı geçeceğim. E, ilki on numaralı Acı Dilli Fatih. E, sonra iki numaralı e, Muslih Ağa. Sonra on beş numaralı e, Beyhan Efe. O da birinci e, starttan yarışa başlayacak Cemal Paso ile. Ve son olarak ekürülerden e, üç numaralı Özgür Fatih. E, bu dördünün arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Sıralamam on, iki, on beş ve üç. Bursa'da sekizinci koşu dört ve yukarı yaşta İngiliz atlarının iki bin metre çim pistte koşacakları şartlı dört koşu. Şu ana kadar epeyce fazla at yazdım. E, bu ayakta, e, bu ayağı üç atla, diğer ayakta tek, e, son ayakta da iki atım olacak. Dolayısıyla e, limitleri fazla aşmayacağız. E, buradaki favori Muhammed Mirbilgin idaresindeki dört numaralı El Patron yarışı kazanmaya çok yakın. E, tabii Kurtel Safkan altı numaralı Quit Key de çok formda. E, dört numaraya rakip olabilecek ilk Safkan. E, ve son olarak da dokuz numaralı Avator e, hep uzun yarışlarda koştu. Burada Mertcan e, Çelik'le e, bir sürpriz yapmasını bekliyorum. Muhakkak kuponlara yazmanızı öneririm, eğer tek bir tuttuğunuz at yoksa.
Daha önce de Bursa pistinde koştu iki sefer. Birini kazandı. Diğerinde de dördüncü oldu. Benim beğendiğim bir safkan. Dediğim gibi burada sürpriz yapabilir. Buradaki sıralamam dört, altı ve dokuz olacak arkadaşlar. Dokuzuncu koşu üç yaşlı İngiliz kısraklarının bin üç yüz metre kum pistte koşacakları maiden bir koşu. Burada altı numaralı Lady Liza ile on numaralı Shine Away bu yarışta yarış hayatına başlayacak. Ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. Ee, yarışı kazanacak e, safkan bana göre on üç numaralı Win My Heart olacak. E, dört yarışında İstanbul'da koştu ki son yarışını İstanbul kumunda e, ikinci kaldı. Diğerleri sentetik bildiğiniz üzere. Son e, koştuğu kum yarışta ikinci oldu. Bugün Bursa'da e, Maiden'dan çıkmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum on üç numaralı Win My Heart'ü. Bursa'da altılı Ganyan'ın son ayağı saat on sekizde start alacak. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin yedi yüz metre çim pistte koşacaklar. Handikap on beş koşu ve on dokuz safkan yarışa kayıtlı. on bir numaralı Editör ile on beş numaralı Kondu Bey ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada iki isim çıkardım. İlki Onur Yıldız İdaresi'ndeki iki numaralı Galicia. Ee, kısa mesafelerde daha başarılı olsa da bugün bin yedi yüz metrede iyi koşup yarışı kazanmasını bekliyorum. Son yarışında e, sekizinci kaldı ama çok şanssızlıklar yaşadı. Grubun en gerisindeydi. E, virajda da en dışarı açıldı. Hatta biraz da tereddütlü çıkmıştı. E, yani rakiplerine göre de çok fazla koştu. Bugün e, iyi bir yer tutarsa Onur Yıldız da burada kazanabilir. sekiz yaşındaki Aya Bakan temsilcisi. Rakip olarak da önereceğim bir safkan var. Mertcan Çelik İdaresi'ndeki Saltukan temsilcisi altı numaralı Özümcan. Son iki çim yarışında ikinci ve dördüncülük yaptı. Gayet iyi bir performans ortaya koydu. iki numaranın sert rakip olacaktır. Dolayısıyla son ayağın iki ve altı arasında geçmesini bekliyorum. Ee, ve bitirmiş oluyorum Bursa yarış programıyla ilgili değerlendirmelerimi. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum.